Amerika'da haftalık kazanç ne kadar? Saatlik ücret ne kadar? Her eyalette farklılıklar gösterdiğini biliyorum. Verdiğimiz birimler 3 aşağı 5 yukarı ortalama bir birim. O yüzden kesin budur diye değerlendirilmemesi lazım.
Evet.
Bu uyarıyı da yapalım. Daha önce Amerika'nın kuzeyinde, doğusunda yaşıyorduk. Şimdi güneyine geldik. İki bölgeyi de karşılaştırarak yorum yapıyoruz. Öyle düşünün.
Evet.
Evet. Haftalık kazanç nedir? Geldi yine sarı çizmeli Mehmet Ağa Türkiye'den kalktı geldi.
Haftalık kazanç
Ne kazanacak bu adam şimdi?
nedir?
Türkler ilk ne iş yapıyor bak, o da önemli.
Türkler ilk önce dediğim gibi burada pizza işine giriyorlar.
Ne iş yapıyor? Evet.
Burada pizza hamurunu açmayı, dediğim gibi o safsatacıların, yalancıların, o şerefsizlerin yanında mecburi
Bir Türk'ün yanı. Evet. <laughs> Good morning.
mecburi çalışıp bir düzen tutturmaya çalışıyorlar. Eyvallah ediyorlar. O işte hamur açmayı, pizza yapmayı.
Neyse, pizza ile ilgili her şey.
Evet.
Aslında bir meslek sahibi oluyorlar.
Evet, pizza İlk önce çünkü mecbur içeride cook, yani aşçı olmayı, pizza yardımcısı olmayı öğreniyorlar.
İşi öğreniyorlar. Öğreniyor. Öğreniyor. Bulaşık yıkarak başlıyor.
Evet, bulaşık yıkıyorlar.
Alt işlerde başlıyor.
Temizlik yapıyorlar. Yani velhasıl kelam.
Çalışma izni geldikten sonra ikinci olarak ne iş yapıyor? Eğer bir eğitiminiz yoksa, bir mesleğiniz yoksa ve iyi derece İngilizce bilmiyorsanız bunları konuşuyoruz.
İkinci olarak iş ne yapıyor? Biraz
Bunları
kendini toparlayıp bir araba alıyor.
Evet.
Meşhur Prius arabaları, Toyota. Bir Prius arabası ve hemen bir DoorDash hesabı açıyor. SSN'i geldikten sonra ve diyor ki artık şu Türk'ün kahrını çekmek istemiyorum.
Kendi işimi.
Sesini duymak istemiyorum.
Ne demek DoorDash? Türkiye'deki Getir işi gibi.
DoorDash, evet, yemek alıyorsunuz ya.
Yemek alıyorsunuz, müşteri yemek siparişi veriyor.
Getir götür yemek.
O yemeği kuryesisin. Burada motorla yapılmıyor o iş. Bisiklet ya da taşıt.
Bisiklet de yapılmıyor aslında.
Araba yapanlar var.
Mesela Pensilvanya'da bisikletle yapılmıyor. Yasak. Hava koşullarından dolayı.
Evet, burada yapılabilir.
Ah, burada da
Ama genelde zaten çok bisikleti tercih etmiyorlar.
bisiklet çünkü burada çok zor. Mesafeler uzak olduğu için kimse tercih etmiyor bisikletle.
Araba alır almaz hemen DoorDash hesabı ya da diğer uygulamalarda işte açıyor.
Evet.
Hesap açıyor dediğim bu.
Uber Eats, Uber Eats, DoorDash,
Evet. Spark yapıyor.
Spark
Spark market alışverişi.
kesiyor. Bu gibi işler yapıyorlar.
Evet.
Ya geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar.
Yani DoorDash dediğimiz restorandan yemeği alıp müşteriye götürüyor. Öyle diyelim.
Yemek taşıyıcı, yemek paketi, paket işi ya.
Evet.
Başka bir şey değil.
Ya o tips'e göre bir birikiyor işte günlük 200 dolar, 250 dolar gibi.
Ama işte maalesef bu gelen göç dalgası nedeniyle evet çok piyasaları mahvettiler.
Aşırı göç oldu. Son 3 yıldır.
Gerçekten artık eskiden çok iş, güzel iş yapılıyordu.
Dünyanın her yerinden gelen göç var.
Yani güzel para kazanılıyordu. Ben de bir dönem yaptım.
Piyasaları mahvettiler derken yani pastanın diliminin bölünmesini mi kastediyorsun?
Evet.
Yoksa şey mi kastediyorsun? Hani şu da o kastedilebilir. Eskiden adam 20 dolara verdiği siparişi şimdi 5 dolara veriyor. Neden ucuza gidiyorlar?
Gidiyorlar evet.
Bak o kötü etkiliyor.
Neden ucuz? Evet. Özellikle Orta Asya'dan gelen Türk kardeşlerimiz, bir de Türkiye'den gelen arkadaşlarımız.
Yoksa iş her zaman var. Mecbur çünkü gelmiş 5 doları da alıyor, 3 doları da alıyor.
Evet. İşte piyasayı öyle öyle mahvettiler ve maalesef buranın da artık zaten müşterinin canına minnet.
Öldürüyor. Amerika
3 dolara ben diyor vereceğim siparişi niye gidip 13 dolara vereyim?
çünkü önceden hep konuşuyorduk Amerikalı arkadaşlarla. Önceden yapan eleman yoktu diye çok pahalıya bu korona zamanında çok pahalıya götürülüyormuş ya da ondan sonrasında işte.
Evet. Evet. Sonra tır işine yani truck işine girdi. Özellikle Özbek kardeşlerimiz maalesef onu da patlattılar.
O piyasayı da durdurdu.
Şimdi herkes tırdan Spark işine girmeye başladı.
İşsiz ya da Uber yapıyor.
Uber ya da Uber yapıyor dediğin gibi. Ondan sonra
Şoförlük. Bu işlere yapılıyor.
evet bu işler yapılıyor.
E peki bir pizzada çalışan kişi haftalık ne kazanıyor?
Bir pizzada çalışan kişi haftalık aslında bir şey kazanmıyor. Çok az bir ücretle çalışıyor ve çok çalışıyor. Çok yıpranıyor.
Ya kaç saat çalışıyor bir günde?
Bir günde ilk başta 8 saat çalıştırıyorlar.
Hmm.
Ondan sonra saatini arttırıyor. Biraz birkaç gün sonra işi öğrenmeye başlıyor. Saatini arttırıyor. Saatini arttırdıkça tabii para da kazanıyor ama düşük ücretle çalışıyor. Yani mesela
Ek iş yapıyor mu o zaman?
ek iş yapamıyor, vakti yok.
Hmm.
Pizzadan çıkamıyor ki.
Ama 8 saat çalışırsa mecbur ek iş yapıyor.
8 saat çalışırsa evet mecbur.
Tahmini ne kadar saat ücreti?
Şimdi ben Florida için konuşayım.
Kuzeyden ve güney.
Burada ne iş yaparsanız yapın 15 dolardan mı?
15'ten mi?
Bu sene 15 dolar oldu.
Yeni başlayanlar 15.
Her yıl asgari ücret dedikleri her yıl saatlik ücreti 1 dolar zam geliyor.
Bazen 25 sent. Bir firmaya göre değişir.
1 dolar Amerika'da, burada 1 dolar her yıl 1 dolar, evet seneye 16 dolar olacak mesela 2026'da yazın evet.
Heh. Saati fark atıyor. Alt limit.
Ama 14'e çalışan da var. Burada Hispanikler de işte.
15 dolar diyorsun ya, bir günde kaç saat çalışır? En az 8.
8 saat.
Evet. Yani 10 saat
Çalış. 6 saat, şimdi 6 saatte çalıştıran var, 8 saatte çalıştıran var, 12 saatte çalıştıran var.
part time, full time konuşuyoruz. Evet.
Full time'da.
Bir de işte o işte overtime diyor ya, 8 saatin üstüne geçince
Üstüne evet, overtime ekstradan bir para kazancı demek.
15 artı bir de ekstrası var o zaman.
Evet, 15 artı diyelim ki 5 dolar.
Evet. Tabii bu kurallara uyan bir işvereniniz varsa, kanunu takip eden bir işvereniniz varsa bu farkı verir. Yoksa
Aynı saatten çalışırsın, aynı paradan.
bilgisayar üzerinde sizi 8 saat çalıştığınızı gösterip aslında 12 saat çalıştırarak düşük para ve yani biraz ne diyelim, haram kurnazlığı her yerde oluyor.
Evet.
Ama bunu çok Amerikalılar yapamıyor galiba. Yine
Hayır, Amerikalılar kesinlikle yapmıyor.
Orta Doğulular, evet, Orta Doğulular da yapıyor böyle şeyler.
Bizimkiler yapıyor. İnsanların ekmeğiyle oynuyorlar.
Seni 12 saat çalıştırıyor ama senin sistemde, bilgisayarda 8 saat çalıştığını gösterip elden veriyor parayı. Bir yolunu bulmuşlar yani.
Ya
Türkiye ülkeyi batırdılar, burayı da batıracaklar.
çalışan adamı bir güzel yoluyorlar, bir de üstüne çalışan adama minnetmiş gibi minnet, evet, ona minnet duymasını sağlıyor.
Sana, evet, ona minnet duymasını sağlıyor.
Bak sana iş buldum, bak sana iş verdim, bak şunu yaptım, bak saatini arttırdım. Ya arttırdın da köle gibi çalışıyorum zaten. Neyini arttırdın? Sen kazanıyorsun. Kasa kazanıyor.
Saati 15 dolardan çalıştı. 10 saat çalıştı, 150 dolar aldı.
Evet.
Direkt 150 doları akşam veriyor mu eline?
Hayır. İlk haftalık dediğim gibi ilk hafta içeride kaldığı için ikinci hafta başlıyor. Maaş.
Tamam, başladı, o düzen başladı.
Evet. 2 haftada bir eline parayı veriyor.
Evet.
Cash veriyor. Çünkü kaydı kuydu olmadığı için parayı eline sayıyor.
Genelde 15 günde bir. Ama resmi ise bütün kağıtları geldiyse çek veriyor.
Ama <clears throat> çalışma izni, evet, çalışma izni SSN'i varsa paycheck dediğimiz sistemi mecbur tabi kılacak.
Resmileştiriyor.
Resmileştirmek zorunda.
Seni artık resmi çalışanı gibi gösteriyor.
Evet.
Evet.
Paycheck'ine orada mesela 2 haftada bir 15 ödeme çeki veriyor.
15 günlük çek, ödeme çeki.
Onu götürüp bankaya yatırıyorsun hesabını açtıktan sonra bankada.
Tabii bu sırada banka hesabı açmış olman lazım.
Evet. Banka hesabını açtıktan sonra paycheck'i bankaya yatırdıktan sonra otomatikman ertesi gün hesabına para geçmiş oluyor.
Aktif. Banka hesabını işe başvurmadan açın.
Şimdi paycheck'te de şu var arkadaşlar. Vergi dilimine girdiği için W2 dediğimiz olay var. Eğer W2 ise çok iyi. Çünkü devlete vergi veriyorsun. Yıl sonunda vergini düzenlediğin için devlete ya sen para vermek zorundasın ya devlet sana burada para vermek.
O toplam kazanca göre belirleniyor.
Ama bekarlarda genellikle çok az bir para çıkıyor. Yani 400, 500, 600 dolar gibi <coughs> bir ödeme yapıyor.
Çocuklu ailelerde, evli ve çocuklu.
Evet. Çocuklu ve evli olduğum zaman, çocuklu olduğum zaman diyelim. Şimdi çalışmıyorsa devlet diyor ki Bu adam vergisini vermiş.
Buna biz vermiş her çalıştığında her ay, 2 haftada bir ödemiş vergisini.
Evet. Ve ödemiş vergisini biz ne yapalım?
Buna iade edelim.
Bu çünkü bu az kazanmış ama vergiyi vermiş.
Zaten evet.
Kaçırmamış.
Evet.
Ve biz ne yapalım? Devlet onu ne yapıyor? Topluyor, hesap ediyor. Gelirini, giderini.
Aldığı parayı geri iade ediyor.
Diyor ne kadar işte orada kira beyanın da var.
Tabii tabii bütün masraflarını gösteriyorsun.
Kirası şu bu. Evet. Masraflarını şuyun buyun. Aa diyor ki ya bu adam eksi de zaten. Ben nasıl bu adamdan para alayım diye. Onun belli bir ücretini tekrar sana devlet iade ediyor.
Bu sistem Türkiye'de var mı?
Yok.
Hı.
<clears throat>
Yıl sonunda işte her ayın Şubat, Mart gibi döneminde
Evet, Şubat, Ocak'ta başlıyor evet.
vergi beyanında bulunuyorsun.
Şimdi Aralık dönemindeyiz artık. Şimdi bu aydan sonra artık evet vergi yeni vergi sistemi geliyor.
Yeni yılda. Olacak.
Ocak'ta başlıyor.
Yıl boyunca hiç yaptığınız, ödediğiniz vergi bir beyan ediyorsunuz.
Ocak, evet Ocak 31 Ocak itibariyle vergi mükellefleri artık vergilerini düzenlemeye başlıyorlar.
Kazancını. Sen bir yıl boyunca kazandığın parayı beyan ediyorsun muhasebeci aracılığıyla.
Beyan ediyor. Evet. Beyan ediyorsun.
Kendi başına yapan da var ama ilk başta acemiyseniz bir muhasebeciden yardım alın. Onu da çok iyi araştırın çünkü fiyatları değişiyor muhasebecilerin. Bireysel evden çalışan var, bu işten iyi anlayan. Daha uygunu olabilir. Şirketler biraz daha pahalı oluyor şeylere. Sorun yani.
Ama muhakkak özellikle aile olan, evli olan insanlar, aile, çoluk çocukları olan insanlar muhakkak yapsınlar.
Çocukları olan. Evet, onlar için avantaj.
Vergi, vergi evet. Çünkü ileride önünüze çıkacak bu vergi sistemi.
Green Card'ınızı aldığınızda
IRS önünüze koyacak ya. Kaçış yok. IRS'ten kaçamazsınız. Mümkünatı yok.
yani vergi ne o IRS'te değil.
IRS dediğim vergi daire başkanlığı.
Türkçe düşünürsek evet.
Evet, vergi daire başkanlığı burada.
Türkiye karşılığı
Burada IRS diye, IRS diye geçiyor. IRS diye okunuyor. IRS'ten kaçamazsınız. Mümkünatı yok.
IRS.
Yes.
IRS. Biraz bizim için söylemesi zor olabilir. Bu ileride vatandaş olurken de önünüze gelecek.
Her şey şimdi şu an
Her yerde evet. Bu ülke için çok önemli vergi.
çok.
Kemik yapısı. O yüzden
Siz burada vergi vermiyorsanız siz burada atıl durumdasınız ve anında sizi böyle diyor elini bulmuş gibi tak buluyorlar ve çekiyorlar sizi.
hiçbir işe yaramıyorsun. Amerika istersen ağzınla kuş deport eder. Hı hı.
Diyor ki sen hayırdır diyor, sen niye?
Ülkeye yüksün diyor.
Önce sizi araştırıyorlar tabii. Araban var mı? Evin var mı? Vergi vermiyorsanız bakıyor. Sen niye vergi vermiyorsun diyor. Evin var, araban var, işin var, evet.
Abi sen vergi kaçırıyorsun diye. Anında her şeyine el koyup seni deport ediyor.
Evet, her şeye el koyma yetkisi var.
Sorgusuz sualsiz.
Aynen öyle, malına mülküne el koyar.
<clears throat> Onun için vergi sistemi burada arkadaşlar çok önemli.
Çok disiplinli ve dikkatli olmak lazım.
Evet. Yani Türkiye'deki gibi öyle göz yumma möz yumma mümkünatı yok.
Yok, af gelecek yıl sonunda. Yeni yılda böyle bir şeyler ben duymadım henüz.
Adamın yok yok yok, adamın aklını alırlar.
<laughs> Evet.
Vallahi kıbleyi şaşırırsın ne tarafta diye.
Evet.
<clears throat> Ne demek efendim, rica ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ay ne kadar bak şu geliyorlar hemen. Ha. Bak öyle küçüğüne bak nasıl geliyor bak.
Kork.
Hey kork.
Sivri görürsen üstündekileri.
Sinekler. Hmm.
Maaş sistemi de burada böyle işliyor.
Peki haftalık kazancı 3 aşağı 5 yukarı bir insanın 600 dolar oluyor diyelim. Ayda ediyor 6, 12, 18, 24, 2400. Hadi 2500 olsun. 2500 eline geçti bir insanın.
Aylık.
Evet.
Evet.
Hangi eyalet olursa olsun 2500 lira kazanmış. Asgari ücret bu.
Evet.
Buranın 2500, 2300, 2600 arası. Asgari ücreti merak edenler için söylüyoruz. Bu yetiyor mu?
Kesinlikle yetmez. Kesinlikle.
Ortalama ev kirası 1500.
Yani şimdi ortalama ev kirası şöyle
Burası Florida için konuşmuyoruz.
böyle genel olarak mesela bir arkadaşıyla veya 2-3 kişi kalıyorsa 500 dolar kira verir.
Evet. Biraz <laughs> evet.
500-600 dolar. Elektrik, su, doğalgaz masrafı da kendine düşen 100 dolardır. İşte 600 dolar kirayla elektrik, su gider masrafı.
Arabasının borcu varsa onu öder.
Araba almışsa yani finance dedi, kredili almışsa bir 200, 300, 400 neyse ona da ödeyecektir.
Taksidi vardır.
Oldu mu?
Peki arabanın bir de sigortası var.
<coughs> Evet.
Türkiye'den farklı mı araba sigorta sistemi burada?
Farklı, evet. Çok farklı.
Nasıl bir farklı? Onu da bir anlatalım.
Burada araba sigorta Türkiye'de yaptırmak zorundasın, evet. Burada Hayli hayli zorunda. Burada sigortasız adım atamazsın. Anında polis enseler seni.
Biliyorlar, hemen anlıyorlar da.
Hemen sisteme düşüyor çünkü görüyor arabayı.
Evet.
İlk aldığın zaman eğer araba sıfırsa 15 günlük bir süren var. 15 gün arabayla adam diyor yeni almış ancak işlemlerini yapacak. O 15 günlük mühdeti veriyor zaten, sıkıntı etmiyor.
15 gün müddet tanıyor. Evet.
Ama arabayı alırken eski hayır, sigortan varsa geçici bir sigorta da yaptırıyorsun.
Kağıt alması lazım. Hmm.
Yani yeni alacak, tamam.
Hiç sigortası yok. Yeni alacak şimdi. Yeni gelmiş. Hep yeni gelenler üzerine konuşuyoruz.
Yeni almış, yeni gelmiş, yeni almış, yeni sigorta şey yapacak.
Bilmeyenler için anlatıyoruz.
Başka kimin mesela, kimin adına diyelim Mehmet abi. Mehmet abi alacak.
Peki burada araba senin üzerine, sigorta şoförün üzerine farklılıklar olabilir mi? Yoksa ikisi aynı kişi mi olacak?
Yok, olabilir.
Yani araba diyelim Hasan senin üzerine, ben ama bana almışsın arabayı, sigorta benim üzerime olabilir.
Farklılıklar olabilir. Ya. Evet. Evet olabilir tabii. Niye, nasıl olamaz?
Hı hı.
Çünkü arabayı kullanan kim? Sen.
Yani ruhsatla şey farklı olabilir, sorun yok.
Fark et. O sorun yok. Arabayı kullanan kim? Sen.
Evet.
Arabayı kim kullanıyorsa sigorta onun adına olmak.
Tabii tabii canım, sigorta muhakkak direksiyon başına oturanın olacak.
Çünkü başkasının adına araba kullanırsanız çok büyük cezası var arkadaşlar.
He, yani şimdi benim arabam, sigortada senin adın yok. Bir kazaya Allah korusun yaşansa bu problem diyorsun.
Evet. Çok büyük problem. Direkt yani hatalı olmasanız bile, haklı olsanız bile haksız oluyorsunuz.
O yüzden eşler muhakkak ikisi sigortaya isimlerini yazdırsın.
Evet.
Olur, araba kullanması gerekebilir. Yani burada size arabasını vermeyen kullanmanız için bir eşinizi dostunuzu ziyarete gidersiniz. Bir arabanı alayım bir markete gideyim dersiniz. Vermese gücenmeyin. Çünkü her şey olabilir.
Çünkü burada şöyle full coverage dediğimiz sistem var. Bir de tek coverage dediğimiz, yani tek yönlü dediğimiz.
Tek yönlü.
Tek yönlü nedir? Kaza yaptığınız an sigorta size hiçbir şekilde masraf ödemiyor.
Karşı tarafı.
Arabanızı yaptırmıyor. Karşı tarafın masrafını çekiyor.
Ama full yaparsanız
Ama full coverage yaptığınız zaman sigorta her iki tarafında, eğer hatalı sizseniz bile her iki tarafın da sigortasını, onarımını yapmak mecburiyetindedir.
evet.
Çünkü siz ne yapmışsınız?
Bunu baştan iyice konuşun.
Full yapmışsınız. Ay ay ödemişsiniz. O parasını.
Ona göre prim veriyorsun.
Evet, ona göre prim veriyorsun.
Kaza yapmak iyi bir şey değil. Hem psikolojik olarak maddi olarak da değil. Bir de sigortanızın primini de arttırıyor. O anlamda da iyi değil.
Tabii.
O da kötü yani.
Kaza iyi bir şey değil tabii. Her kaza yani tabii kaza yapmadığınız sürece takdirde sigorta priminiz de düşmeye başlıyor.
Allah korusun herkesi.
Çünkü siz müşteri olarak
Yani bazı kötü hikayeler duyuyoruz. Arabasını yenilemek istiyor adam, kasti duvara vuruyor mesela. Ya bir şeyler yapıyor. Bunlar çok normal.
onu genellikle zenciler yapıyor.
<laughs>
Burada evet.
Zenci kardeşlerimiz yapıyor. Çünkü yani bir sigortadan para almak için. Bak, kaza yaptı.
Arabayı yenilemek için.
Arabanın önüne zak diye duruyor. Adam çak diye yapıştırıyor arkadan.
Evet, arkadaki adam, çünkü arkadan aracı vuran hatalı sayılıyor.
Adam da göremiyor. Onun için araçlarınıza kamera taktırın arkadaşlar.
Evet, bak o çok önemli bir uyarı.
Evet. Yani muhakkak kamera taktırın.
Muhakkak Siz arkadan suçlu önünüzdeki araç ama siz onu ispatlayamazsınız. Burada arkadan kim araca vurduysa ne olursa olsun kabahat o. Onda
Çünkü o kayıtları sigorta istiyor, sigorta birimi istiyor.
istiyor. Polis raporunda da istiyor, evet.
Evet, diyor ki bana kaydın var mı? Var. Kamera görüntün var mı? Gönder bakalım. Eğer karşı taraf zaten hatalıysa onun kanını emiyor, emücüklüyor yani. Hiçbir şey bırakmıyor.
O ne demek?
Yani karşı tarafı mahvediyor diyor.
<laughs>
Seni suçlu gösteriyor ya, diyor ki.
Ay.
Özellikle işte bazen işte dil bilmemek böyle bir kötü bir şey.
Evet, polisten korkuyor, çağırmıyor mesela.
Polisten korkuyorsun. Karşı taraf suçlu, hatalı, seni hatalı gösteriyor. Çünkü adam diyor ki bu dil bilmiyor sonuçta.
Yani hep iyi de herkes de iyi değil yani.
Kendini savunamıyor.
Kötü niyetli insanlar da önüne çıkabilir yani.
Tabii.
Seni göçmendir, yabancıdır tehdit eder.
Kendi sigorta primi düşmesin diye kendini değil seni hatalı gösterebiliyor.
Yani evet. Buna da dikkat etmemiz lazım.
Yani o gibi konularda var tabii. Allah kimsenin başına vermesin. Çok zor.
Yani başa dönersek 2500 dolar kazanan biri geçinemez.
Geçinemez, ek iş yapması lazım.
Tek bekar biri olsa dahi geçinemez.
Geçinemez.
Ek iş yapması lazım.
Evet.
2500 doları da 8 saat, 9 saat günde çalışan insan alıyor. 9 saat, 8 saat çalışanla dur ben akşam eve gideyim, sabah 8 akşam 4 çalıştım hadi eve gideyim olmuyor. Türkiye'dekinden farklı bir sistemi var.
Evet.
Çalışırsan para kazanıyorsun, doğru mu?
Evet. Çalışırsan para.
Tatil günlerinde öğretmen olsanız da şu almıyorsunuz para. Ya da hangi...
Bakın ben şimdi çalışmıyorum, para kazanmıyorum. Cepte diyorum.
Evet, evet.
Mesela örnek verecek olursak.
Hangi iş yaparsanız yapın.
Ama ben 5'te kalkıp, sabah 5'te kalkıp işe çıktığım zaman para kazanıyorum.
Çalıştığınız zaman para.
Niye? Çünkü nasibimi aramaya çıkmışım diyor.
Mesai harcıyorsun.
Mesai harcıyorum.
Saat işliyor artık.
Evet.
Öyle diyelim.
Yani şimdi burada bugün ne yaptım? Eşimle beraber yürüyüş yapayım dedim. Kahvaltı edelim dedim. Geç çıkalım, geç gelirim mantığıyla.
Evet, sabah 10'da çıkarsın, işe gidersin.
Yani nasibimiz nasibimiz neyse onu toplayacağız.
Bazen de öyle yapmak oluyor. Peki yeni gelenin psikolojisi nasıl oluyor? Bak o da önemli bir konu. Onu da bir gün derin derin konuşuruz.
Şimdi
Şimdi biraz yine konuşalım.
abicim yeni gelenin psikolojisi çok berbat olur.
Korku oluyor. İlk duygusu ne? Korku.
İlk duygusu nereye geldim, nereye düştüm, nasıl bir yere geldim.
Korku, evet.
Nereye bırakmış ama yine diyorum zamanla tabii her şey geçiyor.
Pasaport kontrolünden geçiyor, polisi görüyor falan.
<clears throat> Evet.
Her şey bambaşka. Bir film senaryosunun içinde gibi hissediyor.
Aynen. Evet. Bir Amerika filmi.
Hatırlıyor musun? New York'a geldiğimizde, indiğimizde sen demiştin ki kendimi o
Evet. Hollywood setinde hissediyorum.
yani bir sinemanın içinde, setin içinde hissediyorum demiştin.
Evet, aynen öyle. İnsan çok farklı bir duyguya bürünüyor ya.
Havalimanında. Evet.
O heyecan, o şok, Tabii zaman geçtikçe
JFK'ye gelmiştik o zaman. 2014'te geldiğimizde.
şimdi özellikle bayan kardeşlerimiz için söylüyorum. Evde oturdukları için ilk etapta çok zorlanıyorlar tabii. Ülkelerini arıyorlar, canları sıkılıyor. O çünkü burada yalnızlık var arkadaşlar.
Eskiden WhatsApp uygulaması da yokmuş.
Yoktu, evet.
İnsanlar daha çok zorlanıyordu.
Burada yalnızlık var. Yani bir komşuna gidemiyorsun. Bir komşunla dedikodu edemiyorsun.
Evet.
Bir onu çekiştiremiyorsun. Çünkü yalnızsın.
Bak bu çok geniş bir konu aslında. Bugün bir gün bunu çok değerlendirelim.
Evet. Ne yapıyorsun? Şimdi WhatsApp var Allah'tan ülkeyi ayağına getirmiş.
Eşi dostu arası ama bundan da biraz kurtulması lazım.
Tabii.
Memleket bağımlılığını aşması lazım.
Şimdi ilk etapta öyle oluyor ya.
İlk haftalarda olabilir.
Çünkü yalnız bu yoksa bunalıma girmeye başlıyor burada.
Her gördüğü şeyi anlatmak istiyor. Tabii tabii.
Yalnızlık öyle çok,
Şimdi bir de onu şaşırtan yenilikleri anlatmak, paylaşmak istiyor.
evet.
Bizim millet de seviyoruz öyle konuşmayı.
Tabii canım o.
Anlatmayı. Ay şunu gördüm, bak markette şu varmış, bu varmış gibi.
Evet, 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 evet.
Şöyle bir değişik bir alet gördüm. Bunu anlatmayı seviyoruz. İlk geldiğinde korku oluyor. Sonra yalnızlık duygusu ağır basıyor. Bu sefer para kazanma hırsı giriyor, değil mi?
Evet.
Bir düzen oturtma. Bir Amerika'ya gelen ailenin artık her şeyden hemen hemen bir düzene oturtması kaç ay sürüyor ya da kaç yıl sürüyor? İşini yoluna sokması
Bir yıldan fazla sürüyor.
maksimum 1,5 yıl.
Evet, bir yıl. Yani tanımadın, tanısın da artık. İyi dediğim gibi helal süt emmiş bir insana denk gelirsen 6 ayda bir düzeni oturtursun.
Peki Amerika'da Türkler birbirine yardımcı oluyor mu?
Kesinlikle olmuyor.
Ben bir anını hatırlıyorum bak. Arabamı almıştık. Usta sormuştun galiba, değil mi?
Evet.
Araba sahibi olan insanlar da ben bilmiyorum ki araba ustası nerede diyorsan. Mekanik ustası. Burada çok önemli bir iş bu. Tamire götüreceksin, bir şeye götüreceksin. Bilmiyorum. Ya nasıl bilmiyorsun?
Burada insanlar
Senin araban var işte, sen götürmüyor musun?
ya çok değişik bir
Bilmiyorum deyip konuyu kapatıyor. Atmosfer mi var?
aleme giriyor burada.
Evet, bir değişik bir havaya giriyorlar.
Atmosfere giriyorlar. Onun için arkadaşlar hiç canınızı sıkmayın.
Biraz askerlik gibi galiba. As üst ilişkisi gidiyor.
Online internetten arayın. En yakın yer neresi ve kesinlikle Türklerin,
Orta Doğuluların
Orta Doğu Türklerin, Özbeklerin veya işte Orta Asya'nın sakın işletme tamirine gitmeyin.
işletmesine gitmeyin.
Vallahi pişman olursunuz. Ki olmuşsunuzdur.
Pahalı. Hı.
Amerikalı'ya gidin. O Amerikalı işini düzgün yapar. Biraz parası fazla olur ama işini düzgün yapar.
Temiz yapar.
Temiz yapar. Çünkü niye? Bu adam beni mahkemeye verse ben biterim. Adam anlayışıyla büyüdüğü için, kurallı büyüdüğü için, evet.
Öyle büyüyor. Kurallara saygı, kanuna. İşini doğru yapma ahlakıyla büyüyor. Evet, ona ben katılıyorum. Doğru diyorsun.
Yani bak o gün biz ne yaptık? Yağ değişimine gittik. Normal ben <clears throat> Türklerin mekanına gittiğim zaman yağ değişimini,
Ama sen her zaman servise gidiyordun. O gün farklı bir yere gittin.
evet, mecburen kaldım. Yani içeri oturuyorduk, şey yapıyorduk, geziyordum, dışarı çıkıyordum. Burada adam arabadan inemezsin dedi. Yasak.
İnemiyorsun.
Başına bir kaza gelir.
Adam diyor burası tehlikeli bölge. Bir şey oldu mu benim sorun.
Evet ama serviste ofis var, orada oturuyorsun.
Ya servis demiyorum. Başka bir Musa Kenyalı.
Hı hı.
Kenyalı'nın yanına gittiğim zaman Pittsburgh'ta adam geziyordum ofis ya. Musa şey yapmıyordu yani.
Sorun çıkartmıyordu.
Sorun çıkarmıyordu.
Ama Amerikalı öyle değil.
Dışarı çıkıyordum.
Amerikalı diyor yasak.
Burada diyor yasak adam diyor.
Gezemezsin. Arabadan inme diyor.
İnme diyor arabadan.
Evet.
Ama servise gittim tabii, ofise gidiyorum.
Bir şey soracağım.
Oturma alanı var.
Dur bunu da sorayım. Burada dünyanın her yerinden insan var. Birbirlerine yardımcı olan, böyle tutkun olan hangi millet sence? Hiç buna dikkat ettin mi? Yani Japonlar da birbirine düşkün. Bak ülkenin dışındalar ama birbirlerine yardımcı oluyorlar. Türkler yardımcı olmuyor. Bunu anladık artık. Türklerin tek derdi birbirlerini ezmek.
Burada
Üzgünüm ama öyle.
Türkiye Türk'ünden mi bahsediyor?
Hayır. Amerika'da örnek veriyorum. Hintliler mi birbirine tutkun? Hangi millet daha tutkun burada? Destek oluyor birbirine, sahip çıkıyor. Hiç dikkat ettin mi?
Burada her bölge mesela Florida'da Hispanikler birbirini tutkundur.
İspanyollar, Meksika'dan gelenler, o taraflar.
Evet, Hispanikler evet. Küba, Meksika, işte Venezuela'lar birbirine destekçi olurlar.
Birbirlerini sever sevmezlerin peşinde değiller.
Sevmezler.
Yardımcı oluyorlar.
Evet, Özbekler
Birbirine düşkün. Bak birbirlerini sevmiyorlar yine.
birbirine düşkün ve yardımcı oluyorlar. Evet,
Seven de olur, sevmeyen de olur. Onu konuşmuyoruz. Ama yani Özbeksen yardımcı oluyorsun birbirine.
evet, yardım ediyorsun ve her şeyi biliyorlar, söylüyor, paylaşıyor.
Evet.
Onların Instagram ve şey Twitter
Özbekler çok enteresan.
grubu var.
Yani kimse yanlış anlamasın. Türklere çok yardımcı olmuyor. Türkleri onlar da dışlıyor. Niye bilmiyorum.
Ya
Yanlış mı düşünüyorum?
normal, evet doğru düşünüyorsun. Normal yani çok her Özbek değil tabii ama şimdi her Türk de iyi değil, her Türk de kötü değil.
Kötü de değil. Evet, yanlış anlaşılmasın.
Yani her Özbek de iyi değil, her Özbek de kötü değildir.
Evet,
Bizim de tanıdığımız bazı Özbek arkadaşlarımız var, iyi olanlar var, dostluğumuz var, konuştuğumuz var. Ama insan diyor beş parmağın beşi bir olmuyor tabii. İyisi de var, kötüsü de var.
tabii.
Ama burada baktığımız zaman Türkler hariç, Türkiye Türk'ü söyleyeyim, geri bütün milletler birbirini tutuyorlar. Yani ben görmedim şu an birbirini ezen, birbirini dışlayan insanlar görmedim.
Ya Hintliler de tutuyor. Hindistan gelen, hele Hindistan'dan gelenler zaten hep iyi yerlerde çalışıyor.
Hindi, Hint, Hindistanlar gelenler evet bütün mesela müşteri hizmetleri onların çağrı merkezleri onların elinin altında.
Okumuş insanlar, çağrı merkezlerinde hep Hintliler. Evet.
Yani onlarsız mümkünatı yok.
Ya çok Uber yapan göremezsin Hintli.
Hepsi IT sistemine giriyor. Hepsi evet hepsi çağrı merkezinde tak diye.
Bilgisayar işinde çalışıyor. Çünkü İngilizcelere hakimler.
Amerika şirketi ama Hindistan'da çalışıyor. Evden çalışıyor. Ne yapıyor?
Evet.
Bilgisayar, kulaklık tık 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 sisteme giriyor. Bitti gitti. İşini hallediyor senin.
Mesaj var mı? Amerika'da yaşayan tüm ne diyelim, soydaşlarımıza mı diyelim?
Şimdi Amerika'da yaşayan tüm soydaşlarımıza hiçbir şeyden korkmayın.
İyilikten kaybedilmez ya.
Evet. Siz kötü olmayın. Size kötülük yaparlarsa da arkadaşlar bunu yazın bir kenara. Zamanı gelince öcünüzü alırsınız.
<laughs> Okursun onu yazdığını.
Yani açık ve net söyleyeyim yani. Çünkü insan içinde dert oluyor. Ya bu niye böyle yaptı, bu niye beni kazıkladı diye.
Evet.
Gurbette. Ama yine dediğim gibi bir şeyden korkmayın. Haklarınız var.
Bilmiyorsanız sorun, öğrenin.
Olaylara karışmayın.
Evet, olayları karışık.
Evet, ona göre.
Ama mesela bir park cezası, bir trafik cezası, bir şeyde örtmeyin.
Onlar bir şey değil.
Onu kapatmayın, ertelemeyin. Muhakkak ödemeye taraftar olun. Kurallara uyduğunuz zaman gittiğiniz ülkeye uymak zorundasınız. Ülke size uymaz.
Tabii.
Aykırı durmayın.
Sen Amerika'da yaşıyorsan Amerika'nın kuralları geçerli.
Ayrı kutu durmayın. Evet.
Senin kuralların değil.
Yani burada Iğdır'ın kuralları geçmez. Burada Urfa'nın kuralları geçmez. Ya da Ordu'nun kuralları geçmez. Burada neyse onun kuralları geçecek. Bu arada çöplerimiz dökülmüş herhalde. Bu kabları alalım. Evet, bunu boşaltmışlar. Evet, bahçe çöpünü boşaltmışlar. Teşekkür ediyorum. Hasan Bey'im.